Hepinize selam Ceren kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey Brawl Stars oynayacağız. Çok güzel bir şekilde oynayacağız arkadaşlar. Arkadan sesler gelebilir. Bu karakter bana yeni geldi. Bir tane daha karakter bana yeni geldi. O da bu. Ben almadım. Bana bedava bir şekilde çıktı. Ben almadım. Sonra bunları alacağım arkadaşlar. Çok mutlu olacağım. Bunların hepsini almak istiyorum. Çok sabırsızlandım. Şu karakteri çok istiyorum. Max'i de çok istiyorum ama asıl bu. Kit'i çok istiyorum. Şimdi ben bunu açacağım ve belki dur bir dakika. Şunu açacağım, belki gelebilir ya da gelmezse şunu açabilirim. Hmm. Görevlerimize bakalım. Bunları maalesef alamıyoruz. Arkadaşlar size çok beklettiğim için ee, özür dilerim. kırk altı belki alabiliriz. Şunu yani. Bunu böyle şunu alınca belki ya da gelir. Neyse şimdi biz yiyelim. Evet, bir tane güçlü karakter var yanımda.
You break it, you open for business.
Hmm, adamın karakteri bayağı güzel. Yani şu. Ya olmaz ama ya. Ben kötü oynadım. Bazen kötü oynadığım için arkadaşlar e, şey olmuyor. Ama bazen kötü oynuyorum. Al işte yine birisi beni öldürecek.
Uh, you know, just take it up.
Oh be tamam. Bir de ha ha çiva çiva diyor. Şimdi ha çiva çiva'yı gördü değil mi? Başka kişi daha var. Ya şimdi iki saattir arayacağız. Ben Nita'yı alsaydım arkadaşlar iki saattir aramayacaktık.
Cash is king.
Al bak yine arkadaşını şey yaptı.
Uh, you know, just take it up with my accountant.
Şimdi bir tane daha oynayabilirim. Tamam hadi bir tane daha oynayalım. Tekrar oynayacağım yani. O şey yapmak için. Aa, bir tane daha güçlü karakter var yanımda, neyse.
Oh yeah, just keep buying. Open for business.
Şöyle gidelim alalım.
Al işte Shelly'lerden nefret ediyorum. Yani nefret ediyorum derken sinirleniyorum Shelly'lerden. Neden? Çünkü ee, şu an çocuğun üstüne daldı. Dalmasaydı çok iyidir. Ölmedi ki. <coughs> O bul ölmediyse bir bakayım öldü mü? Yok. Bu, bu değil arkadaşlar bu. Al işte ya. Bunlar var. Poco da var şurada yan tarafta. Beni öldürmeye çalışıyorlar ama benim aslında arkadaşımın şeyi gelecek şimdi. Arkadaşım geldi. Ya koltuğa sinirlendim şu anda. Hmm, benim gelmemi bekliyor. Şu an hemen yeneceğiz. Ben şöyle bir şu Poco'yu bir hemen halledeyim arkadaşlar şöyle. Poco'yu hallettim. Bakın ikisi de böyle şey geldi. Yüz yaptım. Evet şu an yerim oldu. Ender açacağım. Ya ne olur karakter abi, ne olur hiç bana karakter çıkmadı. Güzel bir karakter çıkmadı bak. Bakın hadi bismillah. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. <laughs> Arkadaşlar karakter geldiğini gerçekten çok mutluyum. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ay, çok mutluyum şu anda arkadaşlar. <laughs> Sevinçten ağlayacağım gerçekten. Çok mutluyum, çok çok. <laughs> En sevdiğim karakteri de alacağım. <laughs> Sevinçten ağlayacağım ben gerçekten. Sonra bu kostümü de alırım, çok iyi olur. <laughs> Ağlayacağım gerçekten. Çok mutluyum. Arkadaşlar şu an delirmiş olabilirim. <laughs> Gerçekten çok mutluyum ya. Artık yeni karakterimiz oynayacağım. <laughs> Çok güzel. Çok mutluyum ya arkadaşlar, karakter çıktı ya. Ay bu işte. <laughs> Çok mutluyum ben artık ya. <laughs> Bu mutluluk ne bana artık. Karakter çıktı arkadaşlar. Gizemliden bir karakter. Anne çok tatlı. Patlıyormuş böyle. Doğru evet. Arkadaşımın şu anda yanına gidiyorum. Bu arkadaşım neyse yanında şöyle pok. Ya çok mutluyum.
Ve şimdi arkadaşlar şey arkadan sesler belki gelebilir. Çok mutluyum, bir dakika. Çıktım arkadaşlar buradan. Yeni karakter geldi bana. İnanılmaz <laughs> mutluyum şu anda. Bakın bu hatta. Hani destansı aslında ama bana gizemliden çıktı. Çok mutluyum. Bu mega, mega kutudan, bu da şeyden. E, neydi onun ismi ya işte çok güzel. Ben hep bu karakteri kullanırım gerçekten. Yeni bir karakter geldi bana. Bütün karakterleri açacağım ben ya. Her şeyi açacağım. Ama çıksaydı çok iyi olurdu bakın. Hmm, nice, neyse bir dakika. Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. Bana yeni bir karakter çıktı. Çok mutluyum şu anda. Çok çok çok. Delirmiş olabilirim.
Tamam oğlum, gelme.
Bu da <laughs> çok güzel ya. Çok tatlı ya.
Bu tarafa nereye de destek bu. Takip ettim ben sonra Gamze. O tarafını hiç yatırma.
Karakter çıkacağını biliyordum zaten. Çıktı işte, çıktı.
Bu kuyu kısaldı.
Hmm. Arkadaşlar ne olur like atın arkadaşlar. Hemen de. Ben şu an ilk defa bu karakteri kullanıyorum.
Etmedik sana. Gözlükten korkuyor.
İlk defa böyle bir karakterle oynuyorum şu an yani. İlk defa bu karakterden kupa, kupa kasıyorum. İsmi kimmiş? Neymiş? Ölmüş, ölmüş ya. Hepsi öldü. Şu an ben olduğum için çünkü. Ama ben çok fazla şey yapamadım. Balonu şişir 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 patlat. Çiva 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 hadi hadi çiva çiva hadi. Hadi bay bay. Ay şey yapamadım. Evet öldürdüm. Oy dur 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 buraya gelmeyeceğiz. Öleceksin oğlum, öleceksin. Heh.
Tahtaları çekmiş şimdi şey etmeye gidecek şimdi o. Tahtaları çekmeye gidecek.
Şu an ben o kadar mutluyum ki arkadaşlar. Delirdim resmen. Bana şu an bu karakter çıktı. Yeminle çıktı ya gerçekten. Yeminle çıktı. Ben bunu hiç bilmiyorum. Çok mutlu oldum ama. Çok mutlu oldum yine. İstediğim karakter değil ama olsun yine de en sevdiğim karakter. Şu an ben hiç Brawl Stars silmeyeceğim. Eskiden silmiştim. Böyle bütün karakterlerim vardı. Şu an burada güçlü Berem yok, ben değilim herhalde. Şu Rusyalı mı ne işte. Ay ikisi de Ro Roro. Ben nasıl geldim? Arkadaşım yoksa? Bak video çekiyor da olabilirler. Oğlum hadi bir yürüsenize ya. Hadi bir yürüyün ya. Bunlar geldi. Sizi öldürmeye geldi. Gelmişler. Ay. Şimdi tek başıma olmasam ne olur zaten be. Al öldürdüm.
Bismillah. Canım şu an az. Ölmemem gerekiyor arkadaşlar. Kötü oyun oynayabilirim ama ben şu an iyi oynuyorum. Nazar değdirirsem çok kötü olur. Evet öldürdüm. Az canını öldürdüm yani. Bunlar hareket etse çok güzel olur. Bak şimdi. Şu da hareket etmiyor.
Oğlum bana gel gel veriyor lan oğlum.
Ben galiba boşa şey yapıyorum. Oğlum bir ölmesini şaş şaşırmazdım. Bu ne? Oo güzelmiş. Güzel güzel. Evet. Yine böyle öldürdüm. Mortis'i de almam gerekiyor. Herhalde bu Mert'te var mı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Benim arkadaşım Mert'te. Var mı hiç bilmiyorum yani onda.
Nasıl birer bak bak bak.
Şu an on dokuz karakteri sahibim. Şu karakter geldiği için çok mutlu oldum. yirmi dokuz elmas versem mi acaba? yirmi dokuz elmas.
Gel bakalım anneannesi gel gel.
Bir dakika, bir tane daha kostüm var ama bu çok pahalı. Bunu sevmedim. Ama neyse. Hadi arkadaşlar bunu alalım. Ee, ben hemen şey yapayım. Bir gün alabilirim. Neyse evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Videom beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bye.